Yaşlı kadın, benim 3 oğlum var ve hepsi evlendiler. Bir gün büyük olanı ziyarete gittim ve yanında kalmak istediğimi söyledim. Sabah olduğunda abdest almak için oğlumun eşinden su istedim. O suyun bir kısmıyla abdest alıp namaz kıldım, geriye kalanını ise uyuduğum yatağa döktüm. Sabahleyin gelinim bana çay getirdiğinde ona, kızım yaşlılık hali, yatağı kaçırmışım dedim. Gelinim birden ayaklandı, sinirle dolup taştı adeta. Bana kötü sözler sayıp dökmeye başladı. Sonra benden yatağı yıkayıp kurutmamı ve bu yaptığımı bir daha asla tekrarlamamamı istedi. Yaşlı kadın sözlerine devam etti. Bu durum karşısında öfkemi yuttum ve dışarıya vurmadım. Yatağı yıkayıp kuruladım ve geceyi geçirmek için ortanca oğluma gittim. Diğer oğlumun evinde yaptığım şeylerin aynısını yaptım. Ortanca gelinim de sinirle dolup taştı ve beni oğlum olan eşine şikayet etti. Oğlum onun hatırını kırmamak için ne kızdı ne de cezalandırdı. Küçük oğlumun evinde gecelemek üzere oradan da ayrıldım. Küçük oğlumun evine ulaşınca büyük ve ortanca oğlumun evinde yaptığım şeyleri orada da yaptım. Sabahleyin küçük gelinim çay getirdiğinde ona yatağı kaçırdığımı söyledim. Gelinim, önemli değil anneciğim, yaşlılık halidir. Biz bebekken kim bilir annelerimizin üzerine kaç kere kaçırdık dedi. Sonra yatağı aldı, yıkadı ve güzel kokular sürdü. Ona, kızım benim bir arkadaşım bana kendisine ziynet eşyası almam için para verdi. Ve ben onun ölçüsünü bilmiyorum. Fakat senin kilonda biri, bana elinin ölçüsünü verir misin dedim. Sonra çok malı mülkü olan yaşlı kadın çarşıya gitti ve bütün parasıyla altın satın aldı. Sonra oğulları ve gelinlerini evine davet edip altın ve ziynet eşyalarını çıkardı. Sonrasında onlara yatağı kaçırmadığını, su döktüğünü anlattı ve satın aldığı altınları küçük gelininin eline koyarak, bu benim yaşlılığımda yanında kalacağım kızımdır. Geriye kalan ömrümü onunla geçireceğim dedi. Diğer iki gelini şok oldular, çok pişman olmuşlardı. İyiliğin karşılığı da ancak işte böyle iyiliktir.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.